Şu an 15 yaşındayım, 11 yıldır yapıyorum. İlk başta annemin yönlendirmesiyle jimnastik sporuna yazıldım. Baran Hoca'da başladım. Şu anda Baran Hoca'da devam ediyorum. Haftanın 6 günü günlük 8 saat antrenmanlarımızı yapıyoruz. Zor oluyor. Antrenman, okul. Yürütüyoruz bir şekilde. 2023'te Balkan Şampiyonası'na gittim. Orada Balkan Şampiyonu oldum. Daha sonra 2024'te Macaristan'a gittim. Macaristan'da ikinci oldum bireyselde. En son 2025'te işte okullar arası Dünya Şampiyonası'na gittim. Orada da takım olarak birinci, bireyselde de ikinci oldum. Bu yıl sonu Dünya Gençler var. Hedefim oraya gidip birinci olmak, ülkemi en iyi şekilde gururlandırmak.
Hüseyin jimnastiğe Mersin ilinde başladı. Ben de daha önce orada görev yapıyordum. Hüseyin'i ilk temel jimnastik eğitimiyle biz başlattık ama orada kıpır kıpır bir çocuktu. Yerinde duramayan bir sporcuydu öğrencimizdi. Duvarlara, düz duvarlara tırmanıyor tabiri var ya, aynı o şekilde bir öğrencimizdi. Sonra ben Hüseyin'i gördükten sonra hemen onu performans grubu dediğimiz yarışmacı grupların içerisine aldım ve Hüseyin kendini hemen kanıtladı. 7 yaş itibariyle Türkiye şampiyonu olarak başlamış oldu yarışmalarına. 8 yaşında, 9 yaşında buralarda Türkiye şampiyonu oldu. Daha sonra ilk milli takım serüveni 11 yaşında başladı ve ilk milli takıma girdiği zamanda da 2023 yılında Balkan Şampiyonası'ydı. O da bizim ülkemizde yapıldı, İstanbul'da. Orada da Balkan şampiyonu oldu kendisi. Daha sonra 2024 yılında Yıldızlar kategorisinde Türkiye şampiyonu oldu. Daha sonrasında da 2025 yılında Sırbistan'da düzenlenen yarışmada takım olarak dünya şampiyonu oldu. Ve bireyselde de barfiks aletinde dünya ikincisi oldular. Şimdi biz hedeflerimizi şu şekilde koyuyoruz. İlk önce basamak basamak koyuyoruz. Bizim önümüzde ilk önce Balkan şampiyonamız var.
Yani biz daha önce Balkan şampiyonu olduk. Bunu devam ettirmek istiyoruz. Bu sene de inşallah Balkan şampiyonu olacağız. Daha sonrasında bizim yılın sonunda Dünya Gençler Şampiyonamız var. Hüseyin burada bireyselde ikinci olmuştu. Biz bu sefer şampiyon olmak istiyoruz. Onun için gideceğiz oraya.